Anladınız meseleyi. Evet, bir başkası da 7'si, 40'ı, 52'si diye bir şey yok. Bunlar Hazretimiz diyor, Hristiyanlıktan bize sirayet etmiş çirkin işlerdir bunlar. Bekliyor, bekliyor, bekliyor. 7. gün. Bekliyor, bekliyor, bekliyor. 40. Bekliyor, bekliyor. 52. Niye bekliyorsun? Neyi bekliyorsun? Adam ölmüş. Efendimiz öyle buyuruyor değil mi? Ölü diyor, denize düşmüş, boğulmak üzere olan kimseye benzer. İmdat, imdat, yardım edin diyor adam. Sen diyorsun ki 7. güne kadar bekle kardeşim. Daha günün gelmedi, biraz boğul bakalım. Biraz yan bakalım, piş bakalım biraz. Yani o kabirdeki azap başlayacak. Beklenir mi 7 gün? Öyle 7'sini bekle yap. Ondan sonra 33 gün yan gel yat, 40. gün bir daha. 12 gün yat, 52 gün bir daha. Bunlar İslam'da olmayan. Yazın bakın, ölünün 40'ı 52'si yazın bakın. Hristiyan papazlar, Yahudi hahamlar anlatıyorlar. 40. gününden sonra şöyle olur diyor, şu yapılır, bu yapılır. Onlarda var bu ayinler yani. Bekleme işi. İslam'da hayru hasenatı belli güne tayin etmek yok. Senin ölünün arkasından 7 gün boyunca, kitaplarımızda öyle diyor. 7 gün boyunca, çünkü Süfyan-ı Sevri Hazretleri buyuruyor ki ölü diyor 7 gün imtihanı devam eder. Kabirde sıkıntı. 7 gün boyunca o yüzden ölünün arkasından sadaka verip sevabını ona bağışlamak müstehaptır. Durumu olmayanın diyor en azından 2 rekat namaz kılıp sevabını ölüye bağışlaması müstehaptır. 7 gün boyunca ama bak ha. 7. gün değil. 7 gün boyunca.
Yasin Tebareke Amma okuyorlar hocam. Böyle bir adet.
7 gün boyunca. Tamam, o 7 gün boyunca yani selefimiz yapmış yani bu işi.
Genelde bayanlar.
Hayru hasenat okuma olur, hayru hasenat olur, parayla olur, ne bileyim namazda olur, neyle olursa yani. 7 gün imdada yetişeceğiz. Selef-i salihin 7 gün gider, kabirde hatim indirir gelirler. Kabirde hatim indirir gelirler. 7 gün kabristanı da ziyaret ederlermiş. Orada yalnız bırakmazlarmış yani onu. Bak sünnette ne güzel işler var ya, değil mi? Bunları yapsana. Paranı bunlara harcasana. Ki ölü de rahat etsin. Ama yok. Örf gelmiş böyle gidiyor. Allah bizleri tatlı bir dönüşle döndürsün, uyandırsın.